Kevser Hanım'la birlikteyiz. Kevser Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, öncelikle Isparta'mıza hoş geldiniz. Kevser Ocak, otuz yedi yaşındayım, e, iki çocuk annesiyim.
Kevser Hanım, bu sektöre nasıl giriş yaptınız?
Bu sektöre e, genel olarak ülkemizin şartları e, gereğince kendim, evde eşim, çocuklarımla birlikte doğal ürünler tüketiyorduk. Ve doğal ürünler tüketirken de açıkçası evet tedarik ettiğim yerler vardı ama birebir görmediğim için e, çok güvenerek alamıyordum ürünleri. Tam doğal mı, nedir, hijyen şartları nedir, ne şartlarda üretiliyor? Bu konularda hep içimde tereddütler vardı. Daha sonra ben bu konuda bu kadar hassasken neden ben bu işi yapmıyorum? Neden hem e, kendim güvendiğim, bildiğim ürünleri tüketip ayrıca da bunu insanlara e, sunmuyorum diye düşünerek bu işe girmeye karar verdim. Böyle bir yola çıktık.
Çok güzel. Çocuklarınız için, kendiniz için doğal, doğal ürünleri e, tüketirken siz de üreticiye buluşturmuş oldunuz bunları.
Kesinlikle.
Peki buradaki ürünlerimiz neler? Bunlardan bahsedelim isterim.
Şimdiki buradaki ürünlerim, ilk önce söylemek istediğim şey, ürünlerimizin hiçbirisinde kesinlikle katkı maddesi yok. Ürünlerimizin hepsi doğal ürünler. E, ve ayrıca e, bilmediğimiz yerlerden aldığımız ürünler değil. Ürün temininde önce e, hangi bölgeden ürünü alacaksam oraya gidiyoruz, orada araştırmalar yapıyoruz, oradaki yerel halkla konuşuyoruz. Hani hangi e, firmanın ürünlerini tavsiye ediyorlar, hangilerini onlar o bölgede tüketiyorlar, ona göre araştırmalar yapıyoruz. Gidiyoruz fabrikalarını, üretim yerlerini görüyoruz, kişilerle görüşüyoruz, temizliğinden, hijyeninden, nasıl ortamlarda üretildiğinden emin olduktan sonra bölgelerden ürün alıyoruz. Ürünlerime bakarsak da Ardahan Göle, biliyorsunuz Ardahan, Kars, kaşar konusunda bu konuda e, ünlüdür ve üstüne yoktur diyebilirim.
Evet.
Kaşar çeşitlerim yine Ardahan Göle'den geliyor firmadan. Firmayı da yine aynı şekilde hiçbir şekilde katkı maddesi yok içerisinde ürünlerimin. Beyaz peynir çeşitlerim Konya Çumra'dan geliyor. Orada da yerel yine bir e, çiftlik üreticisinden, yine içerisinde kesinlikle katkı maddeleri içermiyor. Ballarım yine aynı şekilde Erzincan'dan geliyor, Ardahan'dan geliyor. Tulum peynirlerimiz var. E, Erzincan, e, İzmir'den gelen marmelat çeşitlerimiz var. Marmelat çeşitlerimiz de Amasya Merzifon yöresinden yine bir kadın girişimci annemizin yaptığı ürünlerdir. Kesinlikle içerisinde glukoz yoktur. Düşük oranla şeker pancarıyla üretilmektedir. Yine aynı şekilde e, hani gör, görüyoruz, Üretim yerini görüyoruz, nasıl üretildiğini görüyoruz, hijyen şartlarını değerlendiriyoruz. Ona göre ürünleri temin ediyoruz. Bir ayrıcalığımız da biz aracı kullanmıyoruz. Aracı kullanmadığımız için de üreticiden ürünü direkt temin ettiğimiz için de fiyat konusunda da iddialıyız. Normal piyasaya göre fiyatlarımız bir tık altta. Bunun altta olmasının sebebi de biz aracı kullanmadığımız için ürünleri gidip direkt üreticiden temin ettiğimiz için halkımıza hem sağlıklı, güvenilir hem de uygun fiyata e, ürünlerimizi sunmak istiyoruz.
A'dan Z'ye bütün aşamalarda takipçisiniz.
Kesinlikle takipçiyiz, ürünlerimizin arkasındayız. Biz ürünlerimizin arkasında olduğumuz gibi üreticilerim de ürünlerimizin arkasındalar, ürünlerinin arkasındalar. Herhangi bir sorunlarda, herhangi bir problem yaşadıklarında beğenmediklerini biz direkt ürünlerimizi zaten geri iade alıyoruz. Çünkü ürünlerimizin kalitesini biliyoruz, doğallığını biliyoruz. O yüzden de güvendi-, güvendiğimiz için de direkt arkasındayız ürünlerimizin.
Peki yeni bir işletme burası ama müşteri geri dönüşleri nasıl?
Şu ana kadar karşılaştığımız herhangi bir olumsuz durum olmadı. Genellikle e, geri dönüşler çok güzel. Doğal ürünler oldukları için insanların gerçekten dikkatlerini çekiyor ve memnuniyet oranımız da gerçekten yüksek. E, mesela bir ürün alıp denemek için e, ürün alıp atıyorum e, iki hafta sonra o ürünü tüketip tekrar yenisini almaya veya farklı çeşitlerdeki ürünlerimizi de denemek için tekrar gelmeye başladı insanlarımız.
Peki Kevser Hanım, Isparta'da neredeyiz? Sosyal medya hesaplarımız var mı? Sizinle nerelerden iletişim kurabiliriz?
Isparta'da Aksu Caddesi'nde, Kepeci Mahallesi Aksu Caddesi'nde yer almaktayız. Genel olarak tanımlamış olursak da Askeri Ordu Evi'nin hemen karşısındayız. Sosyal medya hesaplarımız var. Facebook'ta Isparta Sıladan Yöresel Gıda, Instagram'da da Sıladan Yöresel Gıda olarak sosyal medya hesaplarımız var. E, telefon numaralarımız var. sıfır beş yüz elli iki yedi yüz on beş elli otuz iki, sıfır beş yüz otuz üç yüz kırk sekiz otuz üç altmış sekiz. Bütün hesaplarımızdan bize ulaşım sağlayabilirler.
Peki gönderim sağlıyor musunuz seksen bir ile?
Kesinlikle bütün illere kargo ile gönderimimiz mevcuttur.
O zaman herkesi davet ediyoruz.
Kesinlikle.
Peki ekranları başındaki izleyicilerimize son kez seslenecek olsak onlara neler söylemek istersiniz? Neden sizi tercih etmeliyiz?
Öncelikle evde yemediğim, çocuklarıma yedirmediğim, kendim yemediğim hiçbir ürünü işletmemde satışa sunmuyorum. Doğal olduğuna, temiz hijyenik şartlarına, e, temiz hijyenik şartlarında olduğunu bilmediğim hiçbir ürünü işletmemde yer almasına izin vermiyorum. Üreticiden tüketiciye uygun fiyatlı, katkısız doğal ürünlerimizi denemelerini tavsiye ediyorum.